Merhaba arkadaşlar. E, Finansal tabloların analizi eğitim programında bir kez daha birlikteyiz. Model şirketimiz Karel Elektronik. Evet, şöyle bir varlıklar panosuna baktığımızda ticari alacakların yüzde on bir nispetinde azaldığını, stokların da yüzde sekiz arttığını görüyoruz. Hemen borçlar panomuza geçiyoruz. Kısa vadeli borçlar yüzde on üç virgül otuz üç, uzun vadeli borçlar da sıfır nokta doksan üç arttığını karşımızda çıkıyor. Toplam borçlar ise yüzde on bir oranında artış göstermiş. Tabii buna mukabil, buna istinaden net borçlar yüzde beş oranında da azalmış. Öz varlıklarda da yüzde altı virgül altmış bir artış oluşmuş. Öz sermayeye bakıyoruz. Öz sermaye karlılığı yüzde yedi oranında bir artış sağlamış. Evet, kar zarar tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. Satılan malların maliyeti de bir artış var. yüzde yedi nokta yetmiş dört nispetinde. Ee, evet. Faaliyet giderleri yüzde on yedi virgül yetmiş bir artış göstermiş. Finansman giderleri de yüzde yüz virgül yetmiş yedi artış göstermiş. Finansman giderleri önemli bir gider kalemidir arkadaşlar. Esas faaliyet karı yüzde on yedi virgül altmış bir azalmış. Net dönem karı da yüzde otuz yedi virgül otuz dokuz yine azalış göstermiş. Faiz vergi öncesi karına bakıyoruz. Çeyreksel bazda yüzde on sekiz, yıllık bazda da yüzde üç virgül doksan azalış göstermiş. Çeyreksel bazda baktığımızda <clears throat> son iki, ikinci çeyrek çeyreklerine baktığımızda toplam brüt karın yüzde yirmi altı buçuk oranında azaldığını, satışların maliyetinin yüzde dört buçuk oranında azaldığını, faaliyet giderlerinin yüzde yirmi buçuk azaldığını, Finansman giderlerinin yüzde seksen altı buçuk arttığını görüyoruz. Esas faaliyet karı yüzde yirmi dokuz azalmış. Net dönem karı da yüzde otuz sekiz oranında azalış göstermiş. Faiz vergi öncesi karına çeyreksel bazda baktığımızda yüzde yirmi dokuz buçuk, yıllık bazda da yüzde beş buçuk azaldığı karşımıza çıkıyor. Nakit akım tablosuna bakıyoruz. İşletme faaliyetinden nakit akışında yüzde dört virgül seksen üç, yatırım faaliyetlerinden nakit akışında yüzde yirmi dokuz virgül otuz, serbest nakit akışında da yüzde otuz bir kırk dokuz artış kaydederken finansman faaliyetlerinden nakit akışında yüzde iki yüz on ikilik bir artış kaydetmiş. Yabancı para çevrim farklarında da yüzde yüz doksan sekiz bir azalış kaydetmiş. Toplamda net nakit değişimi yüzde üç bin yedi yüze tekamül ediyor. Dönem başı ve dönem sonu e, nakitlerinde dönem başını yüzde iki yüz yirmi, dönem sonunda yüzde üç yüz on dokuz artış sağlamış. Aktif karlılığına bakıyoruz. Aktif karlılığı yüzde dörtten yüzde iki buçuğa, öz kaynak karlılığı da yüzde on ikiden yüzde yedi buçuğa gerilemiş arkadaşlar. Operasyonel performansa baktığımızda brüt kar marjı yüzde on sekiz, faaliyet kar marjı yüzde on sekiz, FAVÖK çeyreksel marjı yüzde on sekiz, FAVÖK yıllık marjı yüzde dört, efektif vergi oranı yüzde yedi buçuk, net kar marjı yüzde otuz yedi buçuk, operasyonel karların satışlara oranında da yüzde on sekizlik bir azalış meydana gelmiş arkadaşlar. Sermaye getirisi geçen sene yüzde yirmi iki, eksi yüzde yirmi iki otuz yediymiş. Bu sene eksi yüzde on altıya gerilemiş. Öz kaynak maliyeti de yüzde ondan yüzde on bir buçuğa artış kaydetmiş arkadaşlar. Hisse son kapanışında on altı elli yediden işlem görmüş, kapatmış. Ama bu veriler doğrultusunda arkadaşlar hissenin olması gereken fiyatı on iki buçuk lira. Geçen sene yine bu dönemlerde yirmi lira olması gerekirken sekiz lira on sekiz kuruştan işlem görüyormuş. Yani ederinin geçen sene altındaymış.
yüzde elliden fazla bir altında işlem görüyormuş ama bu sene e, ederinin üzerinde prim yapmış gözüküyor. Piyasa değeri yüzde yüz iki buçuk artarken öz kaynak verimliliği ters oranda eksi yüzde kırk bir olarak öz kaynak verimliliği azalış göstermiş. Dolayısıyla öz kaynak verimliliği ile piyasa değerinin artışı arasında ters bir orantı var. E, bu da e, bize işlem gördüğü fiyatın olması gerekenin üstünde olduğunu işaret ediyor arkadaşlar. E, geçen sene bu zamanlarda fiyat kazanç oranı bir nokta sıfır ikiymiş. Şimdi yüzde iki yüz yirmi üç artmış. Dolayısıyla hissenin fiyatıyla e, üç nokta otuz bire yükselmiş fiyat kazanç oranı. Tabii bu piyasa değeri ve fiyat kazanç oranının yükselişini öz kaynak verimlilik artışı ne yazık ki teyit etmiyor. Rasyolara bakalım arkadaşlar. Cari oran bir elli yediden bir elliye, likidite oranı da bir ondan bir sıfır altıya gerilemiş. Alacak devir hızı seksen günden elli sekiz güne düşerken stok devir hızı yüz altı günden seksen yedi güne, işletme sermayesi devir hızı da iki yüz elli iki günden iki yüz yirmi dört güne gerilemiş. Bunlar pozitif olarak değerlendirilebilecek rasyolar. Faiz ödeme gücü yüzde üçmüş, yüzde ikiye gerilemiş arkadaşlar. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Şeye baktım, tamam. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz arkadaşlar. Fonların yüzde yirmi yedilik kısmını faaliyetlerden elde etmekte. Faaliyet kaldıracı bir doksan üçten bir seksen dörde azalırken finansal kaldıraç bir kırk altıdan bir doksan yediye artış göstermiş. Toplam kaldıraç iki seksen üçten üç altmış ikiye artmış. Büyümeye bakıyoruz arkadaşlar. Reel satışlar sadece yüzde sekiz virgül otuz dokuz oranında bir artış göstermiş. Bir başka eğitim videosunda birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.